Şimdi eve geldim. Dışarıda sesli çekim yapmak istemedim. Uzun süredir de sesli vlog paylaşmıyorum. Sanırım özlemişim. Şimdi çamaşır makinesini başlatmam gerekiyor. Bugün hava çok güzel. Güneşte hızlıca kuruyacağını düşünüyorum. Şimdi kapaklarını da kapatalım. Mutfağa geldim. Ara öğün olarak hafif bir şey hazırlamak istiyorum. Öncelikle smoothie makinemi açayım. İçine biraz yoğurt, biraz donmuş çilek ve frenk üzümü ekleyeceğim. Geçenlerde çilek aldığımda fazla gelen çileği doğrayıp buzluğa attım. Böyle daha sonra yemeklerde kullanırım, lazım olur diye düşündüm. Zaten yulaf lapası yaparken de sıklıkla kullanıyorum. Şimdi bakalım smoothie'de kullanırken nasıl olacak. Frenk üzümü de bizim memleketimizde eşimin ailesi toplamış. Ben de onları buzluğa attım. Ara ara böyle tatlılarda, keklerde çıkartıp kullanıyorum. Yoğurdu koydum, çileği koydum. Şimdi frenk üzümünü koyacağım. Dikkat etmem lazım. Ve yine sıçratmayı başardım. E, çok küçük parçalı olduğu için böyle sağa sola sıçrıyor. E, görmeden de üzerine basarsam çok fazla kirletir etrafı. Sanki böyle nar gibi e, sulu bir meyve ve izi çıkmayacak gibi hissediyorum. O yüzden çok dikkat etmem gerekiyor. Minik minik dalları var. Onlardan ayırıp koyacağım. Normalde ayrılması basit ama donmuş olduğu için birazcık beni fazla zorladı. Bu kadar yeter sanırım şimdi. Kapağını kapatıp kenara kaldırayım. Az sonra buzluğa atacağım. Smoothie makinemin kapağını da kapatayım dikkatli bir şekilde. Ve karıştırmak için başlatacağım az sonra. Güzelce yerleştiriyorum.
Hiç güzel parçalamadı çünkü yanlış bıçağı taktım sanırım. Bir kere sallayayım da tekrar deneyeceğim. Şimdi dediğim gibi yanlış bıçağı takmışım. Ben de kamerayı kapattıktan sonra bıçak değişimi yaptım ve güzelce hazırladı. Tadına baktım. Tadı çok iyi gelmedi. Yani şeker az gibiydi. Ben de doğal bir şeker olsun diye azıcık bal ekliyorum. Tekrar karıştıracağım. Bu sefer gayet iyi görünüyor. Sanki artık servis yapabilirim. Hemen bir kase seçiyorum ve içerisine dikkatlice boşaltayım. Genelde bu şişede çok dökmüyorum ama yine de belli olmaz, dikkatli olmakta fayda var. Kıvam güzel görünüyor ama biraz cıvık oldu sanki. İzlediğim videolarda daha katı oluyordu. Azıcık da içine yulaf katayım. Belki kıvamı toparlar hem de daha besleyici olur. Yeni aldığım yulafı da paketini dikkatlice açayım. Fazla koymayı düşünmüyorum ara öğün olduğu için. Bir kaşık koyup azıcık karıştıracağım. Yine dediğim gibi sırf kıvam alsın diye uğraşıyorum. Şimdi de birazcık süsleyelim. Azıcık granola katacağım. Granolanın tadını çok beğendim. Bu ara favorim. Sürekli yoğurtla beraber tüketiyorum ara öğün olarak. Azıcık daha renklensin diye biraz daha frenk üzümü ekleyeyim.
Yanına da bir americano yapacağım. Americano yapmak için öncelikle makinemden sıcak su alıyorum. Ardından da espresso ekleyeceğim suyun üzerine. Yapımı çok basit. Tadını da seviyorum. Hafif bir kahve. Bazı kişiler çok acı olduğunu düşünüyor ama filtre kahve seven biri olarak americano'yu da severek tüketiyorum. Şimdi havalar birazcık ısınsın. Bunun soğuk, buzlu versiyonunu da yaparız beraber. Bir yandan da tepsimi hazırlayayım istiyorum. Yoğurdum çok güzel oldu. Özellikle de renkleri çok hoş görünüyor. Umarım tadı da güzeldir. Bence bu kadar sıcak su yeterli. Durdurayım. Şimdi espresso dökelim üzerine. Kaç shot döksem karar veremedim. Neyse şimdi ikiyi tercih ettim. Ve başlıyoruz. Şu an çok güzel. Su ile kahvenin buluştuğu an çok güzel görünüyor. Kahvemiz çok güzel oldu. Şimdi onu da tepsisine alalım. Şimdi yoğurdumu tatmak istiyorum. Kıvamı yine çok istediğim gibi değil. Ama önce kahveyle başlayacağım. O her zaman olduğu gibi çok güzel. Sıra yoğurtta, bakalım o nasıl. Tadı güzel, beğendim. Diğerlerini de birazcık daha kendim geliştirebilirim diye düşünüyorum. Bu arada çamaşırlarım da sona ermiş. Onları asayım. Dediğim gibi bugün hava çok güzel, çok güneşli. Hızlıca kuruyacaklarını düşünüyorum. Ben çamaşırlarımı asarken birkaç şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu ara hayatımda birkaç değişen bir şey oldu. Onları paylaşayım. Öncelikle telefonumu değiştirdim. Belki bu videomda fark edersiniz çekim kalitesini. Bunda sinematik mod var. Şu an onu deniyorum. Eğer beğenirsem bununla devam edeceğim çekimlerime. Ee, çok hoşuma gitmezse normal video çekimiyle devam etmeyi planlıyorum. Onun dışında bir de yeni motosiklet aldık. Biliyorsunuz ara ara motovlog çekimleri yapıyorum. İşte tatile giderken veya pikniğe giderken vesaire. Kullandığımız motorun gücü çok yeterli gelmiyordu. Biz de daha güçlü bir motor tercih ettik. Şehir dışı gezileri de yaptığımız için buna ihtiyacımız vardı. Umarım güzel günlerde kullanırız.
Evdeki tüm işlerimi tamamladım. Artık bir akşam yemeği hazırlayayım diyorum. Salatalık malzemeleri yıkadım ve süzgeci aldım. Ben doğrarken bir yandan da sulu olanlar süzülsünler istiyorum. Biraz fazla yapmayı düşünüyorum salatayı. Yarın da bunu tüketirim. Her gün uğraşmak istemiyorum. İşten geldikten sonra çok yorgun oluyorum çünkü. Artık beni birazcık tanıdıysanız nerede pratiklik orada ben diyebiliriz. Salatalıklarımız tamam. Şimdi de biberlere geçeceğim. Salatada böyle renkli çeşitli şeyler seviyorum. Önce kapya biberle başlayayım. Onun da içini çıkarmak bazen zorlayabiliyor ama Allah'tan bu rahat olan bir bibermiş. Ve ince ince doğramak istiyorum. Yalnız bıçak kesmiyor. Evde bir sürü bıçağım var ama maalesef bir tanesi çok güzel kesmiyor. Sanırım birazcık bileylemem gerekiyor. Ben de buna üşeniyorum. Bu da benim hatam. Ve kırmızı biberlerimiz de tamam. Şimdi yeşil bibere geçeceğim. Tabii ki onun da içini çıkartalım. Ondan sonra doğramaya başlarım. Motosikletten bahsederken şunu eklemeyi unuttum. Şimdi havalar ısındıktan sonra kampa gitmeyi planlıyoruz. Ee, umarım bayram içinde bir kamp planı yapmak istiyoruz, eğer bir aksilik çıkmazsa. İlk evlendiğimiz yıldan beri hep çadır kampına gideriz. Çok da sevdiğimiz bir aktivite. Ee, o anlarımı da sizlere dahil edeceğim tabii ki de. Ee, yine oradan da e, kamp vlogu, motosiklet vlog gibi şeyler çekerim. Eminim ki kamp hayatını merak eden birçok arkadaşım vardır. Orada çadırı nasıl kuruyoruz, neyle besleniyoruz, e, konfor nasıl, e, bunlarla ilgili de mutlaka paylaşımlar yapmak istiyorum. Bu arada sizinle sohbet ederken de salatanın sonuna geldim. En son göbeğimi de doğrayıp salatayı tamamlamış olacağım.
Tabii ki domateslerden bahsetmeyi unutmuşum. Onları da ekleyeyim ve bitireyim. Domatesler de şansıma çok güzeller. Hem boyutları çok büyük değil, çok ideal. Hem de tatları çok lezzetli. Zaten salatada eğer domatesin tadı güzelse salatanın da tadı mutlaka çok iyi oluyor. Şimdi salatamızı yaptım. Azıcık tezgahı toparlayayım. Ardından ana yemeğime geçip tabağımı da hazırlamış olacağım. Biraz karıştıralım. Altta kalan sebzeler ve üstte kalan sebzeler birbirlerine girsinler. Tabii bir yandan da dışarı sıçrıyor. Dikkat etmem gerekiyor. Salatayı hazırladım. Şimdilik kapağını kapatıp kenara alayım. Ben ana yemeğe geçeceğim. Yemekte tek olduğum için böyle basit bir şey tercih ettim. Marketten Pınar'ın hazır köftesini almıştım. Onu ısıtacağım tavada, onu yiyeceğim bu akşam. Paketi açtım. Şöyle tavama alayım birkaç tane. Çok da olmasını istemiyorum çünkü porsiyonlarıma dikkat ediyorum. Bir tanesini alayım hatta. Şimdi tavamı ocağa alıyorum ve altını yakacağım. Çok da yakmayayım diyorum. Bir anda kızarıp yanabilir. Orta ateşte daha iyi olur. Hafif hafif karıştırarak başlıyorum.
O kızarırken ben de kapağını kapatayım, dışarıya yağ sıçramasın. Ara ara kontrol edeyim. Kızaran köfteleri döndüreyim. Her yere eşit kızarsın. Normalde sadece ısıtılarak tüketilecek bir köfte. Ancak ben çok az yağ koydum. Çünkü içine salça da ekleyip soslu bir köfte yapacağım. Salça yanmasın diye azıcık yağ koydum ama salça da çok fazla sıçrıyor etrafa. Sanırım birazdan her yeri mahvedecek. Kamerayı kapattıktan sonra birazcık suyla açtım salçayı. Kıvamı daha iyi oldu, hem de biraz sakinleşti. Tabii yine ocağı kirletmeyi başardı ve bana iş çıkarmış oldu. Köfteme birazcık da kekik eklemek istiyorum. Tadını daha da güzelleştirsin. Bu arada kekik çok favori olarak kullandığım bir baharat. Çünkü çok faydası var. Köftem hazır oldu. Şimdi tabaklamaya geçeyim. Önce tabağıma salatadan koyacağım. Yaklaşık olarak yarısını koyarım diye düşünüyorum. Çünkü köfte ve salata dışında farklı bir şey yemeyeceğim. Bugün canım çorba içmek istemedi. Bu kadar salata yeterli. Şimdi birazcık süsleyelim. Salataya zeytin koymayı çok seviyorum. Yeşil ve siyah zeytin ekleyeyim. Daha güzel olur. Köfteyi de servis ediyorum ve yemeğim hazır olacak az sonra. Sanki güzel, renkli ve sağlıklı bir tabak oldu.
Salatamın da sosunu eklediğimde her şey hazır olmuş olacak. İçine limon, zeytinyağı, nar ekşisi ve sevdiğim baharatları ekledim. Güzel bir sos oldu. Yemek yerken bir şeyler izlemeyi çok seviyorum. Şimdi de Kızıl Goncalar dizisini izleyeyim dedim. Normalde televizyondan pek izlemiyorum. Böyle hep YouTube'dan izliyorum. Bu arada köftemin tadı da gayet güzelmiş. Sadece salçadan dolayı birazcık acı olmuş. Salata da tabii ki çok başarılı. Ben biraz yemek ve dizi keyfi yapayım. Yemeğin ve bulaşığın ardından bir yeşil çay içeyim dedim. Yanına da yulaf unundan yaptığım kurabiyem var. Önceki videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Kalanı buzluğa kaldırmıştım. Ara ara çıkartıp böyle tüketiyorum. Buzluk yiyecekleri benim için bayağı bir pratik oluyor. Bir ara bununla ilgili de içerik çekeyim istiyorum. Şimdi üzerine azıcık pudra şekeri serpeyim. Çünkü tadı biraz az olmuş. Bu dengeler. Dinlenirken birazcık da kitabımı okuyayım istiyorum. Şimdi salon masasına yeni örtüsünü serdim. Çok güzel bir parça. Eski sınıfımda bir velim hediye almıştı. Böyle öğretmen olunca farklı farklı hediyeler alabiliyoruz. Benim de çok hoşuma gidiyor. Çok severek kullanıyorum. Bu hafta da videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gün batımı eşliğinde videoyu kapatıyorum. Bizim evde gün batımı çok güzel görünüyor.